Turkish anyway because they are so <laughs> handsome.
<laughs>
<laughs> Okay, are you alone?
Yeah, I'm alone.
Can we share phone number?
Yes. Of course. <laughs> Bir şey söylemek istiyorum. Eğer gerçekten keyifli uyanmadıysanız, keyfiniz yoksa dibine kadar yaşayın abi. Dibine kadar yaşayın. O an dibine kadar yaşayın. Ben bunu savunurum abi. Örnek veriyorum. Ben bugün mutsuz uyandım. Keyfim yok. Ama ne yapıyorum? Kendimi kandırıyorum. Keyifli bir müzik açarak. Abi açamazsın. Dinleyemezsin. Eğer kafanda, beyninin içinde farklı bir şey varsa o dinlediğin keyifli müzik sana keyif vermez. Acı çekiyorsan acını çekeceksin. Mutsuzsan mutsuzluğunu yaşayacaksın. Yapacak bir şey yok. Şimdi yola çıkacağız. Böyle bir tur yaptım kafamda. Gideceğim yerleri belirledim. Ha ne olacak? Yolda belki keyfimiz yerine gelebilir. Bir şeyle karşılaşabiliriz. Bırakalım abi, hayat akışında bir şeyler değişecekse değişsin. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Kendini kandırmayacaksın abi. Ben buna inanırım. Eğer mutsuzsan mutsuzsun abi. Bak bugün gerçekten güzel uyanmadım. Yapacak bir şey yok. Böyle abi, gerçek bu. Bu gerçeği değiştiremezsin. Kendini kandıramazsın. Kameraya da oynamaya gerek yok. Kendini de kandırmaya gerek yok. Bugün keyifsiz uyandım. Ama ne var? Yol var. Ve yol her zaman devam ediyor. Yapacak bir şey yok yani yolda bakalım yola çıkacağız. Belki güzel şeyler olur. Yüzümüz güler, bir şey olur. Keyifleniriz. Bilemezsin. Çok fena yağmur başladı. Yani şu an durdu birazcık ama bir saattir aşırı bir yağmur yağıyordu. Şimdi birazcık yavaşladı. Yine şu anda hafif hafif çiseliyor. Yola devam. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Haritadan birkaç yer şey yapmıştım. Oralara gidecektim ama şu an yağmurdan dolayı büyük ihtimalle o kadar uzağa gidemeyeceğim. Bilmiyorum ya da gidebilirim. Bakacağım şimdi. Şimdi motorumu çıkarayım. Motorum burada. Umarım kaskımın içi ıslanmamıştır. Vallahi ıslanmış. Birazcık ıslanmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlar umarım yağmurluktur ya.
Vallahi yağmurluk. Ya bilmiyorum ya, ben riske gireceğim yani. Yani zaten hava şu an güneş çıktı. Güneş orada. Yani ne olabilir ki abi? En fazla ısınırız yani. Yağmurdan mı korkacağız? Sıkıntı yok. Devam. Sadece tek korkum bilgisayarımı almasam mı? Almayayım. Bilgisayarımı almayayım. Haritada işaretlediğim yere gideceğim. Abi riske giriyorum, gidiyorum. Yağmurlu gösteriyor hava ama hiç sıkıntı yok. Yani gideceğim. Çantamı motorun altına koydum. Çantam güvende, bilgisayarım falan güvende. Yağmurluğum var, en kötü yağmurluğumu giyerim. Yani sıkıntı yok ya. Gideceğim abi. Gidiyorum. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Hep beraber görelim. Şimdi haritamızı açtık. Şöyle 57 dakikalık bir yolumuz var. Hello bro. How are you? Good. <laughs> Şöyle 57 dakikalık bir yolumuz var. Yolda yağmura yakalanabilirim ama hazırlıklarım tamam. Yağmuru zaten seviyorum. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Güzel bir yolculuk, güzel bir video bizi bekliyor arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak dünya turuma destek olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi o zaman gidelim. Şimdi Endonezya yaklaşık böyle minimum bir 10 gün yağışlı gösteriyor. Ama ne yapayım yani, 10 gün yatayım mı? Yatayım mı 10 gün? Yatmayacağız tabii ki. Yağmur, çamur demeden yolculuğa, seyahat etmeye, keşfetmeye devam. Mesela şu an yağmur yağmıyor. Hemen kendimi dışarı attım. Yani bir saat önce tam çıkacakken yağmur başladı. Biraz bekledim. Yağmur durdu. Kendimi dışarı attım. Yaklaşık bir 54 dakikalık bir yolum var. Şöyle haritayı açtım zaten, telefonda koydum. Yağmur tekrardan hızlanırsa yağmurluğumu falan giyeceğim. Şu anlık her şey yolunda. Bir sıkıntı yok. Yani Endonezya zaten yağış alan bir bölge. Buranın kışı yok yani, biliyorsunuz. Yani sezon aslında normalde Endonezya'da başladı ama yani ikliminden dolayı Endonezya'da yağış her zaman meydana gelebiliyor. Tabii ben hiç hava durumunu falan kontrol etmedim. Devam ki, devam ki. Yolculuğa devam. Arkadaşlar, şu hayatta her zaman içinizden nasıl geliyorsa öyle yaşayın. Her zaman size müdahale etmek isteyen, hayatınıza karışmak isteyen her zaman insanlar olacak. Bunlar tanıdığınız, tanımadığınız insanlar olacak. İçinizden geldiği gibi yaşayın. Her zaman içinizden geldiği gibi yaşayın. Çok fazla bak ıslattı beni abi şimdi mesela. Umurumda değil, sıkıntı yok. Hiçbir şeyi kafaya takmayın.
Her zaman gelenler olacak, gidenler olacak. Bu hayatın bir sirkülasyonu. Bu her zaman böyledir. Yapacak bir şey yok. Hayat her zaman devam ediyor. Yolculuğumuz her zaman kendimizle. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yola devam. Umarım şu buluta doğru değil de şuraya doğru gidiyorumdur ya. Şu an çünkü hafif hafif yağmur çiseliyor. Yani umarım. Lütfen. Yağmasın ya. Bugün yağmasın. Hafif yağsın. <laughs> Adam. Yapacak bir şey yok. Karşımıza çıktıysa şey yapacağız abi, yardımımızı yapacağız. Emek veriyor. <laughs> Ya gerçekten on numara 5 yıldız ülke. Ay bro. Salamat. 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 Evet, yeşil yağdı, yarış başladı. Sol kulvardan. Sol kulvar. Baba nasıl gidiyor ha? Oo, dumanlı. Gidiyor ha. Harbi gidiyor yani bak. Harbi gidiyor. Uçtu. Ben hayatta riske girmem. Şu an sol elimde kamera var. Hiç riske giremem yani. Aslında karnım da aç. Ama hazır yağmur böyle çok hızlı değilken ilerlemek istiyorum. Ama yağmur böyle bastırırsa kendimi bir yere atacağım, yemek yiyeceğim yani. Mesela buralarda böyle yol kenarlarında falan. Abi sakin ol, gidiyoruz işte. Yol kenarlarında falan böyle yemek yeme yerleri var. Burada böyle köşe başlarında arkadaşlar polis değil ama yerel halk mesela işte sokağın böyle trafik kontrolünü falan sağlıyor. Yani onlar da böyle bir meslek edinmişler kendilerine. Çünkü ülkede çok fazla polis yok galiba. Yardımda bulunuyorlar hem insanlara. Onların karşısında da işte insanlar onlara maddi olarak ufak ufak böyle bahşiş falan veriyor. Yüreğine bulut koy, yüreğine güneş koy, yüreğine yıldız koy, yola devam. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı.
Abi motorla gezmeyi çok seviyorum ya. Şu motorun üstündeyken gerçekten böyle tüm dertlerimi, tüm sıkıntılarımı unutuyorum. Avrupa'yı motorla gezme hayalim var zaten. Avrupa'ya henüz gitmedim. Sadece Balkanlarda 6 ülkeyi seyahat ettim. Avrupa'yı böyle motor turu yapmak istiyorum. O şekilde gezmek istiyorum Avrupa'nın bütün ülkelerini. Ne kadar sürer bilmiyorum ama ne zaman olur da bilmiyorum. Ama hayalim o. Bakalım zaman ne gösterecek göreceğiz. Sizler şu anda bu kardeşinizi takip ediyorsunuz. Yaşadıklarımı, gördüklerimi, her şeyimi size aktarıyorum. İçinde bulunduğum durumları, her şeyi. Bakalım bu kardeşiniz ilerleyen senelerde nerelerde olacak? Hep beraber göreceğiz. Yolculuğum bitmeyecek. Hayatımı her gün kayda alıp her gün size paylaşmaya devam edeceğim. Elimden geldiğince. Bazen dinleneceğim. Dinlendiğim zamanlarda da zaten paylaşım yapamayacağım. Yolculuk bitmeyecek. Yolculuk devam. Devam. Yolculuğa devam. Abi korktu. Yağmur biraz hızlandı. Yemek yeri bulsam iyi olur. Aa, hızlandı. Abi önüne bak. Hızlandı. Abi mikrofonu falan hep yakamda unutmuşum ya. Şimdi şöyle bir yere geldim. Hello. Selamun aleyküm. Oh, good smell. Oh, nice.
From
Ha?
America.
Türkiye.
Huh?
Türkiye, no America. Türkiye, Türkiye. Türkiye, yes. I'm Muslim. Muslim.
Muslim. Oh,
Yeah. Aleykümselam.
Mbak Mah tak kayak kene iki.
Evet abi, şimdi geldik. Şu an böyle bir yerdeyiz. Biraz ıslandım. Zamanında yetiştik. Şimdi ne kadarlık yolum kalmış bakayım. 30, yarım saatlik yolum var. What is this?
X
The chicken?
Duck.
This? Duck. Duck, no duck. You know Turkish? No?
No, I just know Seni Sevium.
You speak Turkish? <laughs> Seni seviyorum.
<laughs> Yeah, that's all.
Just say okay. Maybe is you watching his Turkish movies.
Yeah, like I forgot what the title of the drama, but Turkish is so emotional, maybe.
<laughs> Hello.
<laughs> Yeah, yeah.
Yeah. Very, very emotional. Yeah. Yeah, you're right, you're right. Very emotional. Yeah.
I like Turkish anyway because they are so <laughs> handsome.
<laughs>
<laughs> Okay, are you alone?
Yeah, I'm alone. This bike.
By bike? Wait,
Also, I want to going and the waterfall.
waterfall? Where waterfall?
Yeah. I don't know. Is 30 minutes? Is next to 30 minutes later.
What the name? You don't know?
I know. This one.
Air terjun Lepo.
Yeah.
Lepo? Lepo? It's far away from here. How many kilometers? Oh my god, it's so far away.
Yeah. <laughs>
You know, Turkish, you're like an artist.
Thank you.
Do you feel that?
Artist. Also, I'm YouTuber.
Yeah.
Yeah.
So many people want to take picture with you. Yeah?
Yeah.
Foto nang di. Foto kah? Foto kah?
Nasi ayam
Oh ya Allah. Hey.
Okay.
Where is me? Okay, what's your name anyway?
Selo.
Stella?
Selo. Yeah, Selahattin. Selahattin.
Selatin?
Yes.
I'm Kimi.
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 Nice to meet you. What's your name?
Nice to meet you too. Ika.
Ika. Selahattin. Nice to meet you.
Mita.
Same?
Mita.
Mita, Mita.
Ah, okay.
Mita and Ika.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you too. Anyway, I have planned to go to Europe, and I take from Europe to Republic Czech.
Ah, Czech Republic, Czech Cumhuriyeti, yeah.
Near of, yeah, yeah. From Czech to Turkey, just it's so cheap to go there.
Turkey now is very expensive.
I know, yeah, yeah, I know.
Yeah, very expensive.
Crisis, yeah,
Yeah.
I know.
It's okay, we will see. I hope everything is good.
Oh yeah, thank you. You too.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you.
Should we share phone number?
Yes. Of course. <laughs>
You use WhatsApp?
Yes.
Wait, wait, wait. Your name?
Selahattin.
Selatin like this?
Selahattin.
Selahattin.
Hattin, yes.
All right.
Yes.
Let me text you. I'm Kimi. Okay. Thank you.
Okay, thank you.
Bye.
Please sit down.
Okay, thank you.
Please sit down.
Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam. Oke, dah bersih.
Huh?
Dah bersih. From Turkey.
Yeah, yes.
What's your name?
Selo, Selahattin.
Saya?
Selahattin.
Selatit Yuni.
Yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ilgi çok fazla. Yağmur da tam durdu ya. O şelaleye gideceğim. O şelaleye gideceğim abi. 5'te kapanıyor. Her türlü gideceğim o şelaleye. Ama benim gözlüğümü çıkarmam lazım ve mikrofonum galiba ıslandı. Mikrofonumun tüyünü düşürdüm ve içine galiba birazcık su kaçtı. Mikrofonum inşallah bozulmaz. O tüyü en azından bunu koruyordu böyle. Baksana abi, buralarda hep su var. Kız numaramı aldı. Aldı numaramı. Normalde de numaramı kimseye vermem ama niye verdiysem. Bir anda numaramı istedi böyle. Geri çeviremedim yani. Böyle verdim gitti. Yapacak bir şey yok. Zaten gideceğim buradan. Ben yolcuyum abi. Ben gezginim. Benim öyle gittiğim yerlerde falan böyle öyle bir ihtimal yok yani. <laughs> Bye. El sallıyorlar.
Öyle işte. Öyle bir hayat. Evet. Şimdi yemeğim geldi. Bu şekilde bir tavuk, pilav. Şunlar tofu galiba, vejetaryen. Bu da aynı şekilde. Şöyle bir de ufak bir yumurta yaptırdım kendime, scrambled egg. Normalde çatal <laughs> getirmemişlerdi bana çünkü burada herkes elle yiyor yemeğini. Ben de çatal kaşık istedim ama çok temiz değil ya. Neyse. Ama fotoğrafımı çekiyor. Hello. <laughs> Şekerli pilav abi. Pilav şekerli olur mu ya? Ah anam ah. Canım anam. Ekmek yok ya. Ekmeksiz yemek mi yenir ya? Tavuğun ayağı. Bak görüyorsunuz değil mi? Abi dürüst olmak gerekirse yemeği beğenmedim. Pilavı beğenmedim mesela. Belki aranızda sevenler olabilir ama ben sevmedim. Benim damak lezzetime hiç uygun değil. Sadece tavuğu yedim. Onun dışında diğer şeyleri yemedim ama şu salatayı falan da yiyebilirim. Bak salata doğal. Köy salatası. Onların riskiymiş, onlar kazanacakmış. Yağmur çünkü beni buraya getirdi. Şimdi yağmur yağmıyor. Hemen çıkmam lazım. Yarım saatlik yolum kaldı. Durmadan gideceğim.
Oke. Hey.
Okay. <laughs>
Mas.
Okay.
Oh, aki gini.
Okay.
Thank you.
You're welcome. Üzüldü ya tabağı bitiremedim diye ama yok abi.
Sesuai dengan kemauan.
<laughs> Yeah, it's okay. Thank you. Thank you. Terima kasih.
Coba bawa sini.
<laughs> 20, 30, 35, o zaman şey 40, right?
41. Oke, ya.
Okay. Yani ucuz ama ben yiyemedim ama sıkıntı yok yani fiyatlar ucuz yani öyle. Çok da büyük zarar etmedik. Terima kasih.
Bye bye, see you.
Terima kasih. Evet, yola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yağmur da zaten durdu. Şimdi yarım saatlik bir yolculuğum olacak. Non-stop, durmadan ilerleyeceğim. Karnımızı doyurduk. Durmadan ilerleyeceğiz. Direkt şelaleye. Pembe kask. Yedek kaskımı da pembe vermişler. Evet, yeah, together photo. Okay.
Fotonya.
Okay.
Resmi sih dulu, resmi.
Ünlü olduk. Burada ünlü olduk. Abla beni çok sevdi ya. Evet, şu telefonumuzu açalım yine. Koyalım şeyimize, ekranımıza şöyle. Bye bye. See you. Abi iyi insanlar ya. Benim damak lezzetime uymadığı için yiyemedim. Üzüldüm biraz ama yiyemedim yani. Kısmetimde bu insanlarla tanışmak varmış yani. Olsun, güzel anı. Güzel anı oldu bize. Aa. Evet, yola çıktık, gidiyoruz. Tam yarım saat yolculuğum var. Yarım saat sonra şelaledeyim. Devam. Yola devam abi. Devam. Aa, kendimi böyle bir eksik hissettim. Çantamı bagaja koyduğumu şimdi aklıma geldi. Bak hemen hissedebiliyorum hafifliğimi falan. Böyle güzel. Mesela şu an çantamı eğer orada unutmuş olsaydım aklıma gelecekti. Güzel oldu, güzel. Yağmur, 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 yağmur. Geri verecek bu buharlaşan sevgimizi. Yağmur, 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 yağmur. Sessizce silecek kibirimizi. Oo! Çok iyi geldi, çok iyi. Hello abi. Gerçekten şu yolda var ya, motor kullanmak, kulaklıkla müzik dinlemek mükemmel bir şey ya. Mükemmel abi. Yani iyi ki buradayım. İyi ki buradayım ya. Şu manzaraya bak abi, şu yeşilliğe bak, şu güzelliğe bir bak ya. Ya şuraya bir bakar mısın abi ya? Mükemmel ya. Şurada bir fotoğraf çektirmek istiyorum. Şurada durdum. Acelem falan hiçbir şeyim yok zaten. Abi şuranın güzelliğine bakın ya. Şuranın güzelliğine bir bakın ya. Thank you. Terima kasih. Yeah, be careful, yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Enough, enough, thank you. Yani şelale olayından ziyade şelaleye gidilen yolun mükemmelliği diyorum. Yani şelaleyi şu anda zaten güzel yaptı yani benim gözümde. Mevzu bir yere varmak değil, mevzu yolda olmak arkadaşlar. Ben her zaman bu parolayla ilerliyorum. Evet, amacım bugün yola çıkarken bu şelaleye gitmekti. Ama şu anda yolda karşılaştıklarım bana daha büyük heyecan veriyor. Mesela daha güzel. Selamünaleyküm. Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Süper, süper.
Yes! Yes! Benim dışımda kimse yok şu an. Kimse yok. Size sabah ne dedim ben? Keyfim yok. Moralim bozuk uyandım dedim. Moraliniz bozuk uyandıysanız üstüne gidin, yaşayın. Abi acı mı çekiyorsun? Kötü mü hissediyorsun? Hisset. Yok böyle yalandan yere keyifli müzikler açayım, keyfimi yerine getireyim. Bırakın abi kendinizi kandırmayı, yaşayın. Hangi durumun içerisindeyseniz o durumu yaşayın. Örnek veriyorum, uyandın, kendini kötü hissediyorsun. Tamam, hisset, devam et, sıkıntı yok ama çık, adım at, devam et, yürüyüşe çık, doğaya çık. Ya çık, yola çık ya. Bak biliyordum, ben biliyordum. Ben bugün dedim zaten dedim dışarı çıkacağım. Yolda dedim belki güzel bir şeylerle karşılaşacağım. Kendimi iyi hissedeceğim dedim. Şu anda anlık olarak mesela kendimi şu an çok iyi hissediyorum. Mükemmel hissediyorum mesela. Bu da kalıcı değil. Şu anı yaşıyorum. Sadece bu andayım. Ben yolu bu yüzden seviyorum. Yol her zaman size güzel şeyler getirir. Getirecektir de. Olumsuzluklar da olacak. Her zaman olacak abi. Ya mükemmel ya. Anı yaşayın ya. Anda kalın. Hayatın tadını çıkarın abi. Şu doğanın güzelliğine bakın ya. Şu güzelliğe bir bakın ya. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına, bahar gelmiş memleketimin. Aa bak burada var ya ne top oynanır ya. Burada var ya ne top oynanır ya. Çok güzel bir köydeyim şu an. Mükemmel bir köy. İnşallah burası doğrudur abi. Ben nereye geldim? Bilmiyorum burası mı? Hani burada da hiç şelale var gibi bir şey yok ama. Ay arkadaşlar yerler fena kayıyor. Ben şu kamerayı kapatmam lazım. Yerlerde yosun olduğu için çok kayıyor yerler. Evet arkadaşlar şu anda geldim. Şöyle motorumu şuraya park ettim ama şu zemin aşırı derece kaygan. Yani kaya kaya indim. Yani biraz zorlandım açıkçası. Şimdi şelaleye doğru iniyorum. Ama galiba burada benden başka kimse yok. Bir tek ben varım diye düşünüyorum yani burada şu an. Abi buralar ne böyle çok korkutucu ya. Oo. Kimse yok ya. Buradan mı gidiliyor ki? Sanırım buradan değil ya. Bence buradan değil. Burası galiba böyle şey olarak resmi olarak açık bir şelale değil. Şu anda mesela bir yol tarifi alacağım. Buradan mı ya? Hello.
Aa, dur şurada bir tane teyze var. Teyzeye soralım. Hello.
Siapa?
Selamünaleyküm.
Salam.
Teyze, the waterfall? Waterfall?
Ya.
This?
Siapa?
The?
Di sana. Sana ya.
Ha?
Sana.
Hana.
Ya.
Ha.
Ya. Itu di sana.
Ha, okay.
Itu ya.
Okay.
Situ di sana. Mbah.
This no. No, this. Ha, okay, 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 okay.
Iya.
Terima kasih.
Iya, sama-sama.
Terima kasih, thank you.
Ya.
Oğlum teyzem korktu ya. Teyzeme selam verdim. İlk böyle gittim, kadın korktu, bir şey kesiyordu. Abi korkar tabii ama tek başına yaşıyor burada belki de. Birisi geliyor pat diye şey yapıyor. Düşünsenize selam veriyor böyle. Abi ne bileyim ama ya. Buradan gideceksin dedi. Ama su oradan akıyor. Su oradan akıyorsa şelale nasıl bu tarafta oluyor? Dur bakalım. Teyzem koskoca kadın, yalan söyleyecek hali yok. Aa, tamam. Tamam. Abi. Burası atlama yeri normalde herhalde ama su çok pis. Yağmur yağmış ya. Aynen. Aynen. Bak normalde burada bir şeyler satıyorlar galiba ama kimse olmadığı için. Abi kimse yok. Ha, burası. Anladım. Aynen. Abi tamam ya. Evet. Aynen. Şelalecik. Ama işte dere geldiği için, yağmur yağdığı için su çok kirli. Bayağı kirli yani. Okey. Dediğim gibi arkadaşlar, şelale bu şekilde. Bu yani. Olay bu. Ama zaten dediğim gibi yol çok güzeldi abi. Önemli olan bir yere varmak değil. Önemli olan yolda olmak ve yol çok güzeldi. Güzeldi, ben keyif aldım. Şu an kendimi kandırmıyorum yani. Hatta şu anda aynı yoldan geri döneceğim için tekrardan mutluyum. Benim için bir hayal kırıklığı oldu mu burası? Evet. Mesela Böyle beklemiyordum. Ama derenin, hani şelalenin bir suçu yok. Yağmur yağdığı için kirli su geldi. Toprakla karışan su maalesef böyle bir görüntü verdi yani. Şelalenin bir suçu yok. Şöyle gideceğim ikinci lokasyon var. Orası da buradan 36 dakikalık uzaklıkta. Oraya gideceğim. Oradan zaten tekrardan şehre döneceğim. Yani o yapmış olacağım. Oraya gidelim. Orası şelale değil, orası manzara. O yüzden bir hayal kırıklığı <laughs> yaşayacağımı düşünmüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar, çok samimi söylüyorum. Gerçekten yol çok güzel. Yani önemli olan bir yere varmak değil, yolda olmak, yolun tadını çıkarmak, anın tadını çıkarmak. Bence 10 numara 5 yıldız oldu. Güzel oldu yani, sıkıntı yok. Ki daha yolum devam ediyor.